Teknoloji ilerleyince anneler babalar teknolojiye çok ayak uyduramıyorlar. Hatta biz bile kenarından kıyısından ben kopmaya başladım açıkçası. Yani anlamadığım şeyler çıkıyor. Demek bir on seneye ciddi koparım gibi geliyor. Ve evde e, enteresan şeyler oluyor tabii. Yani anneler babalar teknolojiyi kullanayım derken e, cep telefonunu, işte interneti kullanayım derken enteresan şeyler yaşanıyor. Bu yaşanan şeyleri daha yoluna koymak için iki tane hanımefendi, e, sevgili Derya Hanım ve sevgili İpek Hanım, doğru mu söylüyorum?
Doğru. İpek ben Derya.
Evet, e, İpek Hanım ve Derya Hanım çok güzel bir aksiyon içine girmişler. Annelere, babalara, abi gerçekten zor.
Zor bir görev. Çok zorlu bir görev gerçekten. <laughs> Hayır anneciğim.
Annelere, babalara efendim şey öğretiyorlar. Cep telefonu nasıl kullanılır, mesaj nasıl atılır, Facebook'a nasıl girilir, Twitter'a nasıl girilir. Doğru mu?
Aynen öyle.
Yanlış.
Aynen, aynen öyle.
Annenizin, babasının, babanızın Facebook'a, Twitter'a girmesini istiyor musunuz?
Hayır. Sil şu tweet'i oğlum filan.
Neden istemiyorsunuz? İşte. Neden iste-
Atıp tutuyoruz abi orada yani orada.
Neden istemiyorsunuz diyorum. Beş kişilik bir kız grubu böyle yapıyor. İşte. Ne yani şimdi onu bir, bir anlamıyor musun yani? Evet, çocuklar istemiyor ama siz anneler babaları öğretiyorsunuz. Harika bir şey yapıyorsunuz.
Öğretiyoruz. Teşekkürler.
Nereden aklınıza geldi İpek Hanım?
Ee, ikimiz de blogger anneyiz. Biz de internette tanıştık aslında.
Evet.
Ee, yakın çevremizde hep bize soruluyordu. Yani şunu nereden in- indiririm, bunu nereden yüklerim, işte bilgisayarıma nasıl format atarım. Ee, Daha basite inersek bir fotoğraf çektim.
Blogger anne ne?
<laughs> Blogger anne nedir?
Nasıl? Blogger anne ne demek? Yani blog mu var? Blog mu var?
Blog yazan anne.
Ha, blog yazan anne tamam.
Ha, blogger anne mi deniyor?
Ha, blogger anne evet.
Abi biz bayağı koptuk.
Şöyle oluyor, anneler e, çalışırken ve anne olduktan sonra işi bırakıyorsunuz bir şekilde. Hani eğer çocuğunuzu büyütmeyi tercih ederseniz birkaç yıl evde kalıyorsunuz.
Evet.
Bilgisayara sardırabiliyorsunuz yani bunları.
Uğraşıyorsun, bunlarla uğraşıyorsun. Peki annelerin falan babaların en çok sorduğu şey ne? Neyi anlayamıyorlar? Yani en çok nerede tıkanıyorlar?
Ya bu aralar sosyal medyadayız.
Kızım şunu kapat filan.
Ee, ya bu e, son dönem bir de Twitter yasaklandı, işte YouTube'a giremediler falan, onunla ilgili çok sıkıntılar var.
Evet.
Bizim de var anne olarak çünkü çocuklarımız oradan YouTube'dan falan çizgi film izlemek istiyorlar.
Evet.
Onunla ilgili e, yazılarımız ve eğitimlerimiz oldu.
Evet.
Nasıl girebilirler diye.
Evet. <laughs> Anlaşıldı, evet. <laughs> Peki, peki bir şey söyleyeceğim. Yani bu mesaj çekme falan filan telefonla ilgili şeylerde de bir şey durumu var yani.
Yani dün, daha dün taze yaşadığım bir şey kendi babamla. Ee, işte hani dün bir Mayıs'tı ve çok merak ediyorlardı bizi.
Evet.
Ee, çok kısa süre önce Twitter kullanmaya başladı babam. Ee, bana Twitter'dan şey yazmış. Kızım nasılsın, iyi misin, bir, bir şeyin var mı diye yazmış. Fakat beni mentionlamamış, ortaya yazmış böyle. Yani. <laughs> Hani
Evet, bunu ben de anlamadığım için Gerçekten ben babanızla aynı durumdayım yani.
O kendini biliyor.
<laughs> Peki.
Mentionlamak ne ya?
Hani benim
Abi işte hesabına et beyazıt Öztürk filan gibi.
e, birinin bir şey yazdığını <laughs> görebilmem için benim onun beni hani etiketlemesi gerekiyor.
Ha ha o. Onu biliyor mentionlamak. Evet evet. Tamam tamam o kadar o kadar değilim yani hashtag falan biliyorum canım onları bir şeyler.
<laughs> Evet. Bir de e, ağırlıklı olarak şey e, hani çok virüs yiyorlar. Bilmedikleri için. <laughs>
Profilini kim ziyaret etti filan.
E, hani sadece ileri yaştaki anneler değil, hakikaten bizim yaşımızda daha genç ama çok aktif kullanmayan anne babalar da var ve çok fazla virüs yiyip bozuyorlar bilgisayarları.
Sorduk sorduk. Ee, buradaki seyircilerimize de e, sorduk. Kağıt sorusu. Var mı anne baba kullanıyor mu? Annenin ne durumda yani cep telefonu mesaj çekmek?
Yani e- en fazla WhatsApp falan, fazla bir internetle işte me- meslek olarak hani yani biraz e, ilgilenmeleri gerekiyor internetle tabii.
Evet.
Onun haricinde çok ilgileri yok yani.
Seninkinin?
Annem Twitter kullanıyor ama WhatsApp yok çok şükür bizimkilerde. <laughs> Ee, babam da bayağı seviyor aslında böyle. Mail çok kullanıyor. Babam çok seviyor mail kullanmayı.
Ya.
Evet, çok güzel mailleri var. <laughs> Okusam.
Annem iki nokta bir parantezi öğrenmiş.
Gülen surat mı?
Abi gülen suratı öğrenmiş.
Benim annem de var.
Hiç olmayacak cümlelerin sonuna da gülen surat yapıyor. Oğlum eve geldim diyor, gülen surat var.
Nokta gibi.
Yani hiç gülünecek bir şey de yok yani. Ya bu evet çok enteresan. Annemde mesela şey vardı. Çok kızıyor bunları anlatınca ama. Cep telefonunu ilk aldığı zaman annem mesaj çekmeyi biraz öğretmeye çalıştım yani biraz bir şeyler falan. Sonra bir gün böyle bir yere yolculuğa gidiyorduk. Önde oturuyordu o da. Bir baktım böyle kalabalık da bir minibüs gibi bir şeyin içindeyiz. Ablama mesaj çekiyor. Aysun'cum biz vardık. Sen sakın bizi merak diyor, gönderiyor. Anneciğim dedim niye dedim devamını niye yazıp göndermiyorsun dedim. Ekrana o kadar sığıyor dedi. O, o onu kağıt gibi düşünüyor. Hani bu dolunca, bu dolunca göndereyim yani. Öteki, öteki tarafa geçelim gibi yani. Daha da
Yani e, çok hani tam da bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Hani bizim tam da e, ortaya çıkış sebebimiz bu. Çünkü çok gülüyoruz onlara ve onlar soru sormaya artık çok korkuyorlar.
ya korkmasın.
Dalga geçilecek diye. Biz de onların anlayacağı dille ve hani onları germeden, korkutmadan cevaplamaya çalışıyoruz.
Ne acaba? O kadar güzel bir şey yapıyorsunuz ki. Çünkü büyük bir ihtimalle bizim de çocuklarımız olduğunda yani bir şey olduğuna benim oğlum bilmiyorum da ileride artık biz de herhalde çocuğun yanında sormaya biz de utanacağız. Yani anneye babaya bazen kıs kıs gülünüyor mülünüyor ya bilmiyorlar nasıl bilemezsin falan diye de aynı duruma biz de düşeceğiz yani.
Biz de geri kalmaktan korktuğumuz için onlarla zamanı yakalamak istiyoruz.
Evet. Ya çok güzel hareket yapıyorsunuz. Gerçekten de bence de öğretin.
Teşekkür ederiz.
Annem telefonu kapalıydı kalabalık bir yerde telefonunu istedim kapatmış. Konuşmadığı zaman kapatıyor bazen.
Net birisi.
<laughs> Çok net. Tavırlı yani. Konuşmazsam kapatırım. Ne demek yani.
Ra-
Pin kodunu dedim söyler misin dedim. Kalabalık içinde pin kodunun kalabalıkta söylenmemesi gereken bir şey olduğunu biliyor, duymuş. Onun için yanıma gelip kısık sesle pin kodunu kalabalığın içinde bana şöyle söylüyor. Pin kodu ama bu. bir, iki, üç, dört.
Ya arkadaş bunun zaten yani hani ilk girilecek. Ailenizin teknolojik aletlerde sorunu ne diye seyircilerimize sorduk. Seyircilerimizden gelen kağıt cevapları. Babam iki bin dakikalık paket indirmiş, her saat beni arıyor diyor. Ya abi televizyonu açamıyor, Twitter var. <laughs> Ben ne yapayım diyor. Babam her attığı mesajın altına ben baban diye ekliyor diyor. Beyaz renkli teknolojik aletlerle ekstra <laughs> sorun yaşıyorlar. Sevgili annem telefon alırken beyaz alma çabuk kirlenir dedi.
Of.
O annemin <laughs> gözünde hepsi şeytan, Amerikan oyunları demiş. Annem bilgisayarı açmayı bilmediği için bozuyor. Babam Turkcell'e cevap atıyor.
<laughs>
Dur. Dur. Çok acayip bir şey yapacağım, yemin ediyorum. E, bir gün annem aradı telefonla. Ne oldu dedim. Oğlum dedi, niye böyle yaptınız abinle beraber dedi. Ne oldu anneciğim? Oğlum rezil olduk el aleme dedi. Anneciğim ne yaptık? Daha ne yapacağınız var mı oğlum dedi. Digiturk'ün dedi parasını ödememişsiniz. Altyazı çıktı evde dedi. Sayın Nur, Nurten Öztürk işte Digiturk'ün parasını öde. Anne dedim, o sadece senin evde çıkıyor. O zannediyor bütün Türkiye yani hani bunu... Evet. Bayağı bir reklam marka falan söyledik.
Güzel.
Bayağı ben yayının başında bir tane de araba ismi söyledim.
Hep bana denk geliyor.
Harika.
Ben de patlatırım birazdan bir tane.
Haftaya haftaya sen markan varsa söyle, nasıl olsa kap, haftaya kapanır.
<laughs> Ben en hazırlıksız anda söyleyeceğim.
Ee, kapatıp açınca bozulan her şeyin düzeleceğini sanıyorlar. Babamı bilgisayarda <laughs> sohbet ederken yakaladım diyor.
<laughs> Neden böyle yapıyorsun?
Hakan baksana bir tuşa bastım şimdi nasıl çıkacağım buradan diyorsun. <laughs> Anneme, annem mutfak robotunu daha yeni kabullendi diyor. Babam televizyonu kapat... <laughs> Çok güzel. Babam televizyonu kapatınca uyanıyor diyor. <laughs> Öyle de. Televizyon kapanınca ne oldu ha? <laughs> Babam elli yaşından sonra Face kullanmaya başladı. Demiş neyse devamlı söyle.
Full Bahattin paylaşıyordur.
Çok T V izlediğimde televizyonun patlayabileceğini düşünüyorlar diyor. Bizim zamanımızda öyleydi. Siyah beyaz televizyonun olduğu dönemde gerçekten elinde suyla falan geçer. Su damladığı zaman televizyon patlayacak diye ödümüz patlardı.
Tüplü.
Hatırlar mısın? Tüplü abi.
Tüplü zaman.
Televizyonu açarsın yarım saatte açılır böyle. Ortada bir tane beyaz bir şey çıkar önce. Ting diye. O yavaş böyle bir açılır. <laughs> Bir böyle gider gelir bir şey olur, açılmaz da yani. Çünkü televizyonlar kızışsın diye beklerdik. Gerçekten de. <laughs> Niye açılmadı diye sorarlardı, daha kızışmamıştır falan yani. Çünkü o televizyonu böyle ellerdik. Isındı mı açılırdı o yani. Akıllı telefonda fotoğraf büyütmeye çalıştığı gibi annem bilgisayar ekranında da aynı şekilde yapmaya çalışıyor.
Annemin Android telefonuma mesaj yazarken birden dokunup arkadaşım ya da sevgilime yanlış mesajlar gitmesine yol açması. Evet. Abi daha ne olsun, babama para yolla A T M'den diyorum. Oğlum parayı yutuyor. Nereye gittiğini nereden bileyim? <laughs> Nereye gittiğini nereden bileyim de. Annem mesaj yazarken boşluk bırakmayı unutmasa iyi kadın aslında da demiş. <laughs> Ee, annem klimanın kumandasını cep telefonu sanıp kimden geldi deyip olay çıkartmış. İpek Hanım, Derya Hanım, e, sizinle ilgili nereden bulacaklar sizi? Nasıl anneler babalar nereden ulaşabilirler size?
Çok basit. Teknolojik anneler nokta com bizi bulup etkinliklerimizi takip edebilirler.
E zaten bilseler oraya girip sizi
Benim gülesim geliyor ya.
Yani
bulmayı.
çok
Oraya kadar da giremeyenleri biz kâr etmiyoruz. <laughs>
<laughs> Oradan sonrası zaten biz bakmıyoruz diyorsunuz. Peki teknolojik anneler nokta com'dan İpek Hanım ve Derya Hanım'a anneler babalar ulaşabilirler. Facebook'a, Twitter'a nasıl girilir, YouTube'a nasıl efendim nasıl <laughs> girilir diye e, cep telefonu mesajları falan her şeyi oradan öğren. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.